Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile videosu çekeceğiz. PUBG Mobile'da bakalım nereye atlayacağız. Zahara demiştik ama galiba isimsiz güzel başka bir yer seçiyor. Heh. Şimdi başka bir yer seçti. Şimdi orayı seçti. Bir karar veremedi. Evet, atladı. Sonunda gideceğimiz yeri seçti. Oranın adı ne? Zıharki'ymiş. Zıharki'ye gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım oraya kadar yetişecek miyiz, o da var. Bence denizin yarısında aşağı düşeceğiz. Ya da hospitalde ineceğiz. Hospitalde inecek var. Evet, hospitalde inecek var demiştim. İsimsiz güzel. Bence oraya doğru gitmeyelim. Orada fazla lootlayacak bir yer yok bence. 2-3 ev. Sana mı yetecek, bana mı? Bir karar ver. Koş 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 koş. Evet, oyun dondu. Gir içeri. M416 buldum. Girdiğin gibi. Güzel. Sırt çantasını da al. E92. Susturucu kalsın. Susturucu kalsın demiştim ama neyse. Adam var. Evet, geldiği gibi adam öldürdü. Bileş. Pardon. AKM'si varmış adam. Çok iyi. 2'ye bas. F'de al bunu da. 3x de varmış, güzel. Aldım onu da. Öldürdün mü? Ha, gelmeme gerek yokmuş, öldürmüş. Bir kişi daha geliyor. Ama nerede? Aa, dondu. Hayır, dondu dondu. Heh. Donduğu halde öldürdüm, işte bu. Bunu da aldık. 2 leş. M762. Alacaktım ki isimsiz güzel aldı.
Aa, 4x. Çabuk çabuk çabuk. Gel bedel alalım. Ya buradaki ne? 45. UMP varmış. Evet, galiba buraya daha da çok insan gelecek. Canım az. Ve can dolduracak hiçbir şey yok. İnanamıyorum. İsimsiz güzel kitim var mı hiç? Ve enerji içeceği. Ben buraya girmişim sanki. Yok, buraya isimsiz güzel girmişti. Ben girmemiştim. Tamam, bir tane aldık. Yolumuza devam edelim. Balkona bakalım, balkona. Ama benim de o ya. Al, geberttim al. Al, senin olsun o kit. Pardon. Kill. Bakayım adamın neyi varmış. Scar'ı varmış. Neyse. İsimsiz güzel, gel hadi gidelim. Hadi gidelim. Niye gelmiyorsun? Yanlış yere gidiyorsun. Ters yön orası ha. Bana doğru gel. Yanlış yöne gidiyorsun. Yanlış. Gelsene bu tarafa. Heh, geliyor. Sonunda. Burada acaba adam var mıdır? Bence var. Şöyle bir bakalım. Adam. Aa, vallahi adam. Peki ya bu tarafta? Allah var burada adam. Eğil. İsimsiz güzel. Dürbün yoksa vereyim ha. Adamlar burada. Ağacın arkasından çıkma. İki kişiler. Birbirlerine bakıyorlar. Sıkayım mı? Yan tarafa yazabilirsin. Sıkayım mı? Üst tarafa çıktı. Nasıl çıktı lan oraya? Sık dersen sıkacağım. Sık. Tamam, sıkıyorum. <laughs> Ölür müyüz kalır mıyız onu da bilmiyorum ama sıkıyorum. Sıkıyorum. Hakkını helal et. Sıkıyorum. Dur, 4x'e sıkacağım. Sıkıyorum. Hakkını helal et. Yukarıdakini sıkacağım. Galiba onlar bizi gördü. <laughs> Ne dersin? Sıkıyorum bak. Bak ölmeyiz değil mi? Şöyle biraz kenara geç. Biraz daha geç.
Bak sıkıyorum. Neyse adam gitti. Sıkmaya gerek yok. Şiddete ne gerek var? Geri geldi. Vuruyorum bak. Tam kafasını nişan aldım. Sıkıyorum. Sıktım. İki defa vurdum. Adam kenara geçti. Ağacın arkasına geç. Veya biraz daha geri. Allah aşkına ağacın arkasına geç dedim. Sen benim arkamda ne yapıyorsun? Sapık. Sapık seni. Sapık. Değişimsiz güzel olacakmış. Adam bizi görse var ya canımızı okuyacak ha. Adamın canını azalttım çünkü. Öyle de hiçbir şey göremiyorum. Hani gelen var. Ses alıyorum sanki. Ses alıyorum. Ses. Ses. Ses alıyorum. Yok almıyormuş. Kit var mı kit? Kit at şuraya. Kit lazım. Canım yok. Canım az canım. Kit atsana. Lan yatmışsın öyle. Ya insan bir kit atar ya takım arkadaşına. Heh. Allah razı olsun. Enerji içeceği de atsana. İçimiz ferahlasın. O kadar sıktık. Varsa tabi. Heh, canım çoğaldı. Güzel. Araba sesi mi o? Adam gidiyor, adam gidiyor. Çık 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 çık. İsimsiz ne yapıyorsun orada ya? Aha vallahi adam gidiyor. Arabaya mı gidiyor? Vallahi arabaya gitti. Gidiyorlar. Ya yanlış yere bastım yanlışlıkla. Aha diğeri de gidiyor. Arabayla diğeri gitti. Diğeri de burada bak. Sıkayım mı? Sıkarsak ölürüz ama. Sanırım diğeri gitti. Diğeri de gidiyor. Hem de açıkta gidiyor. Sıkıyorum. Şöyle popişini nişan alalım. Popişini. Neyse. Bırak yazıktır adam. Kendi halinde takılsın. Gel biz de gidelim. Kalk ayağa kalk. Kalk kız. Gelsene. Lan ne yapıyorsun orada? Dürbün vereyim mi dürbün? Yan tarafa yaz, dürbün vereyim istersen. 3x'im var ha. Yok la yok, ver. Tamam. Attım gel. Al. Tamam. Tak onu. Tak onu. AKM'ne.
Adam nereye gitti lan? Adamı gören var mı? Sanırım adam uçtu. Oha, adam yok. Nerede lan bu adam? Dur lan şuraya doğru bir bakayım. Burada yok. Açıkta gitmeyelim. Ormanlıktan ormanlıktan. Şu gittiğimiz en son yer var ya. Oradan gidelim. Acele et, acele et. Alan daralıyor. E alan daralsa ne olacak ki? Zaten biz alanın içindeyiz. Ne kadar saçma. Ulan be. Aynen aynen, tam ondan işte. Bayağı ormanlık görmen lazım. Of. İleride ormanlık var ya. O da benden dalga geçiyor. La isimsiz nereye gidiyorsun? La biz orayı lootladık ya. La gelsene, biz orayı lootladık. Bir saatte beni burada bekletiyor ya. Şimdi birisi beni buradan indirecek, görecek ha. Alacağım tek başına orada. Aa, fişek attılar. Vallahi fişek attılar. Sanki burada birileri var. Yokmuş lan kimse. Ben hospitale gidiyorum. Geliyor mu? Geliyorsam gel yaz. Geliyorsan gel yaz. Ben de sen gidiyorum. Aa, adam sıkıyor. Geliyorum. Sana mı sıkıyor la o? Sanırım sana sıkıyor. Ben bir bakam oraya doğru. Neredesin lan? Neredesin? Neredesin? Nerede bu adam? Nereye gitti? Sıkıntıdan kaçtı mı yoksa? Vay korkak bebe. Neredesin oğlum? Vay satıcı vay. Gitti evi lootlamaya. Ben burada adamla çatışmaya çalışıyorum. O gitti evi lootlamaya. Aa, alan daraldı. Neyse. Şu tarafa doğru gidelim. Bu evleri lootlayalım, ondan sonra gideriz. Ay gözüm kaşındı. Heh, çıkardım bunu. Kirpik girmiştim büyük ihtimal. Aa, enerji içeceği buldum valla. Sana gerek kalmadı. Beceriksiz.
Araç buldum, binek mi? Bineceksek binek yazak. Yaz. Yazak değil, yaz. Araç buldum, binek mi? La yazsana. Atla. Binek mi? Bak biniyorum. Bin la. Ablamız çok fazla kızdı. İsimsiz güzel yazmış. Kız mı erkek mi belli de değil. İsimsiz bir de. Allah Allah. Anası babası acaba isim koymadı mı? Yazık. Geliyor mu lan? Aşağıdayım bak ha. Bekliyorum. Taksimetreyi açtım ha. Fazla yazarsa fazla alırım. Abla nerede kaldın? Bak. Gelsene abla. Bekçi mi var ya burada? Gel gel. Allah Allah. Abla. Ya inadıma yapıyorsun ha, orada bekliyorsun ha. Bak yana ne yazıyor ya. Bir şey de anlamıyorum. Yıldız atıyor ama ne yazıyor ben de anlamadım. Sırtında da bir şey gidip geliyor ama ne gidiyor ben de anlamadım. Ah. Ah. Git ya. Nereye gidiyor? İstanbul Kadıköy Çarşı'yı mı? Hadi lan gelsene. Kölem var burada. Allah Allah. Bak buradayım. Bekliyorum. Tekerleme sıkarsa döverim ha. Sıkma lan sıkma. Lan geri zekalı sıkma. Vallahi sıktı manyağa bak ya. Lan git başımdan. Tek arabamız vardı, onu da mahvetti. Git lan başımdan. Hala sıkıyor bak. Arabanın ağzına ettin ya. Arabanın ağzına ettin. Ben şimdi bu arabayı ne yapayım? Al. Al lan al. Bunu mu istiyordun? Al senin de oyun da dondu. Sıçtık oyunun ağzına. Neyse. Sinirlenmeyeceğim, sinirlenmeyeceğim diyorum. Sinir ediyor ya insanı. Al. Hatta patlatayım. Dur biraz geri çekeyim de ölmeyeyim. Al. Aa kurşunum bitti lan. Kurşunum var mı? Lan kurşunum bitti. M416'nın kurşunu var mı lan? Aa gel gel. Drop atmışlar, gel. Gidelim. He sen alan dışında kaldın. Alan geliyor. Ağla. Neyse ben şöyle yapayım.
Buraya at. Bak. Enerji içeceğimi içipten rahatlayıp seni izliyorum. At buraya. Allah'ını peygamberini seviyorsun, buraya at. At lan. Ya buraya at. Buraya at. Buraya bak. Atsana. Buraya gel. Kaçma. Bak geliyorum oraya. Aha. Gitti lan. Niye atmıyorsun lan? Niye atmıyorsun? Lan ne vuruyorsun? Bir de orak yok lan, o ne lan, levleye yere vuruyor. Dur lan, bende daha iyi bir şey var. Pala var lan bende, hayırdır. Ağzını ederim ha, gel lan buraya. Palayla ağzını ederim hem de. Al lan. Oğlum şimdi birisi gelecek bizim ağzımıza edecek, göreceksin ha. Gel lan buraya. Bu arada M416'nın kurşunu var mı lan sende? Kalmadı bende. Bitti. Hoş, alan daralıyor, alanın içine girelim. Lan alanın içindeyiz ya da. Daha nereye gidiyor? Ben buradan çıkacağım. Burayı daha çok sevdim. Buradan çıkacağım. Çık. Yukarı. Dur vereyim. Var mı lan gerçekten mi? Versene. Aa vallahi varmış lan. 180 tane oldu. 556 bir tane daha verdi. 556 ne yapayım lan ben? Aldım. Sıkma sıkma, adam da olacak şimdi burası. Bu arada kaç kişi kaldı yana yazsana. Aa araba buldum. Bunda patlatma da yeter. Kaçacak bir şeyimiz olsun en azından. Tamam. DP28 var, vereyim mi sana? Lan kaçma. Nereye gidiyorsun? Vallahi aldı kaçtı lan. Ne orada? Nereye gidiyorsun lan? Oğlum daha burayı lootlamadık. Neyse. Sen git motora, ben de bunu alayım. Ezerim ha. Şakam yok bak. <laughs> Ben gidiyorum. Evet, dondu araç. Pardon, dondu oyun. Ne araç oğlum lan? Nereye gidiyorsun? Sana diyorum. İsimsiz. La isimsiz. Nereye gidiyorsun? Yeni alana. Lan alan o tarafta değil ki. Aa araç takla atıyor.
Nereye gidiyor lan bu? Bir şey anlamadım. Heh bak şimdi alan çizgisine doğru gidiyor. Aferin çocuğum. Lan! İntihar timi gibi bir şey oldu lan burası. Ben ehliyetimi almadım. Ondan dolayı böyle sürüyorum. Kusura bakmayın yani. Ben buraya loot'dan gelebilir miyim? Aa ne oluyor? Oha 500 metre ileride. Aha metre artık gözükmüyor. Metre saymayı bıraktı. Metre sayıyor muydu lan? Evet. Bu da benim varlığım oldu. Geliyorum geliyorum mehle. Donuyor lan oyun senin yüzünden. Sana yetişeyim diye var ya öyle bir hız yaptım ki şu anda. 200 metre aramızda kaldı. Aa 100'lere indi. 150 metre. Alan gözükmüyor lan bende şu anda. <laughs> Vallahi gözükmüyor. <laughs> Envanter gelmedi. <laughs> O derece yani hız yaptık. Evet. Kaldık böyle. Alana bir metre kala bu şekilde kalmamız acayip bir şey. Aşağı düşüyorum lan. Yok artık. Oha. Lan envanter gitti. O da ne? Aa vallahi arkada drop varmış. Aldın mı sen drop'u? La drop'u aldın mı sen? Aldıysan aldım ne lan bari. Benim aracın benzini gitti, bitti lan. Gel de beni al. Vallahi bitti ha. Bu nereye gitti acaba? Çüş! Satıcı pislik. Satıcı. Kaçmış. Satıcı pislik. Aa burayı kimse almamış ya. 8x falan buldum. Vallahi 8x falan buldum. Groza'yı alalım bari. Şu M416'yı bırakalım. Alan da geliyor. Niye buraya gidiyor? Tabi 8x falan deyince hemen geliyor şuraya bak. Nah sana baklava. Vereceğimi sanıyorsan vermeyeceğim. He bu arada 556'ya ihtiyacın varsa geldiğim yolları ara. Oralarda dolu. 8x neye takılıyordu lan? Lazımsa vereyim. Bana lazım değil.
Lan alan geldi alan. Vallahi dibimde. Kaç kaç. Ay gözüme bugün de bir şeyler oluyor ya. Ben alanın içine girdim ağla. Kaldı mı lan orada? Kaldı mı lan? Gelsene sıkıyorsa. Hadi. Gelemezsin böyle, kalırsın orada. Oğlum o drop'a kimse nasıl bakmamış lan? İnsan bir drop'a bakardı lan. Ne var ne yok diye. Oha, alan ta nerede? Geliyorsan gel, ben vallahi gidiyorum ha. Alana yetişemezsek öleceğiz. İçeceğim içeceğim de yok zaten. Neresi adam kaynıyor? Orası mı? Olduğun yer mi? Neresi kaynıyor lan? Daha demin gittiğin yer mi yoksa? İsimsiz. Canın gitti ha. Geberesice. Lan kit bas bari. Yok lan mal. Daha demin gittiğim yer. Tamam işte ben de oraya diyorum lan. Gelsene. Lan orası adam kay... Ağzıma adam kaynıyor kelimesi çıktı ya. <laughs> Lan gelsene. Canım bitti lan. Oğlum öleceksin ha, vallahi öleceksin. Can bas bari. La geberme bak, kurtaramam. Ha vallahi geberiyor gerizekalı. Geliyorum dur. Yok la gebermiyormuş. Nereye gidiyorsun lan? Bir de geriye doğru gidiyor. Manyağa bak. Ölüme doğru gidiyor. Ha geldi. Dur kardeş dur. Dur dur, binecek var. Dur kardeş. Sen de adam olmayan bir yere git. Oğlum gittiğin yerde adam vardı, emin misin? Bak karmar değil değil mi? Yer değiştirek mi? İnsene. Lan alan geldi. Aklına ettiğim salağa ya. Sür şu arabayı. Pardon motoru. Bak Allah aşkına düzgün sür. Araçtan maraçtan beni düşürme. Zaten canım da az. Canımın içine sıçtın. Dur lan, orada drop düşmüş. Yürü yürü, drop'a düş. Oha! Burası tabi adam kaynar lan, yürü yürü. Kaç lan kaç. Drop'a muraba da gitme ha. Gebereceğiz. Çok belli, 12 kişi kalmış zaten. Adam orada var ha sağda. Dur lan.
Evet, hayırlı uğurlu olsun. Ölümümüz çok güzel oldu. Yanda da adam var. Müthiş bir ölüm yaptık. Bu maç da böyle bitti. Ölümümüz yalnız 10 numara 5 yıldızdı. Onu kesinlikle söylemem lazım. Tahminen kitimiz de yok benim. Tabi arkadaşım varsa vardır. Arkadaş tabi kendini kurtarabilir. Biz öldük, tamamdır. Konuşmaya gerek yok. Araç nereye gidiyor? Ben vallahi burada saklanıyorum. Geliyorsan gel al. Ben burada vallahi saklanıyorum. Kitin var mı lan? Bana kit ver. Kitin var mı? Kime konuşuyorsun ki? Boş. Yüzüne bak, tipsiz. Aa, kiti varmış. Allah razı olsun abi. Bir daha bakayım. Tipe bak lan, bu Koreli. Lan! Korona olacağım. Ha doğru ya, Korelilerden değil. Çinlilerden çıkmıştı. Aa, sıkıyorlar. Hangi şerefsiz sıkıyor acaba? Ben o şerefsizi biliyorum. Şu kenarda adamlar görmüştüm. Kesin onlar sıkıyor. La isimsiz. Canımın içine sıçtın. Senin canını okuyacağım. Ne okumam istersin? Nas suresi. El Fatiha ne? Dur bir El Fatiha okuyalım. Al lan silahını. Lan 8x takacak bir şey var mı? Şu uzaktan durayım da şu adamları bir güzel geberteyim ha. Harbi mi ha? Aha, çok güzel indirdi. Helal olsun. O abimize helal olsun. Beni çok güzel indirdi. Niye dersin lan? Gelemiyorum. Ha, yanlış yere basıyormuşum. <laughs> Kurtar beni Allah aşkına kurtar. Senin yüzünden düştüğüm hallere bak. Kesin AVM ile burada. Canım ne kadar lan? Şerefsiz. Aa, adam geldi. Kurtar beni. Dur bekle. Adam girerse eğer anında vuruyoruz. Bulamadım ki, içeriği göremedim. Tamam, sen bayıldın şimdi. Adam içeri girecek. Bekle. Dur bekle, yanıma gel. Bomba mı attı o? Vallahi bomba attı. Kaç lan kaç. Evet aferin. Biz takımca öldük. Çok güzel bir maçtı. Helal olsun bize. Müthiş bir maç yaptık. Olala muhteşem yani. Çok güzel bir maçtı bence. Zaten buraya kadar nasıl geldik onu da bilmiyorum ama güzel bir maçtı. Üf, müthişti. Mua. Dur şuna da bir tane ördek mördek atayım. Aa, bunu atayım yeter. Gönder. <laughs> Devam et.
Bakayım ismimiz GZL ne olmuş? Paspas. Ne yapıyor kız? Yerleri mi süpürüyorsun? Ben ne olmuşum? Zırh uzmanı, küratör, paspas. Evet. İkimiz beraber temizlikçi olmaya karar verdik. Hayırlı uğurlu olsun. Yeni mesleğimiz temizlikçilik. Çok güzel. Paspas olduğumuza göre. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bir dahaki videomu sabırsızlıkla bekleyin.